Gecenin bir vakti ansızın bir köpeğin saldırısına uğradığını görmek uykudan korkuyla uyanmanıza neden olduysa yalnız değilsin. Rüyada köpek ısırması derinlerde biriken güvensizlik duygularını, dost bildiklerinden gelen kırgınlıkları ya da içsel çatışmaları simgeler. Peki bu rüya bize tam olarak ne anlatmak istiyor? Evet, Rüyaların Rehberi kanalında bugün sizlere rüyada köpek ısırması nedir konusunu ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Rüyada tanıdık bir köpeğin ısırması, yabancı bir köpeğin ısırması, rüyada siyah köpeğin ısırması, kuduz köpeğin ısırması, bacağından köpeğin ısırması, köpeğin ısırdığı yerin kanaması gibi en çok merak edilen başlıkları sizlere yorumlayacağım. Peki ya sen rüyanda köpeği nasıl gördün? Yorumlarda bana yaz, birlikte değerlendirelim. Evet, rüyada köpek ısırması genel anlamda tehlike, ihanet ya da içsel huzursuzlukları işaret ederken, eğer seni ısıran köpek tanıdık bir köpekse bu durum çok daha kişisel mesajlar taşır. Rüyada tanıdığın bir köpeğin seni ısırdığını gördüysen genellikle güvendiğin birinden beklenmedik bir davranışla incinmek anlamına gelir. Bu kişi hayatında çok yakınında olan biri olabilir. Bir aile üyesi, eski bir dost, komşun ya da uzun zamandır yanında olan biri. Köpek rüyalarda genellikle sadakati ve dostluğu temsil eder. Ama seni ısırıyorsa burada bir terslik var demektir. Tanıdık bir köpeğin ısırması genelde beklemediğin bir yerden gelen bir hayal kırıklığına işaret eder. Bir başka anlamı da şudur. Bu tanıdık kişi seni o kadar yormuş, içinde sessiz bir öfke biriktirmiş ki belki de hep idare etmişsin, sessiz kalmışsın ama içten içe yeter artık diyorsun. İşte bu duygu rüyanda bir ısırık olarak karşına çıkar. Rüya aslında seni uyarıyor. Herkese olduğu gibi güvenme, sınırlarını koru diyor. Elini ısırıyorsa iş hayatında ya da yaptığın bir işte biri sana zarar veriyor demektir. Eğer bacağını ısırıyorsa önünü kesen, ilerlemeni engelleyen bir durum ya da kişi anlamına taşır. Tanıdık bir köpeğin seni ısırması yakın çevrenden biriyle yaşanacak bir kırgınlık, hayal kırıklığı ya da güven sarsıntısına da işaret eder. Rüya seni biraz daha dikkatli olmaya, kalbini hak etmeyene açmamaya ve sınırlarını korumaya davet ediyor aslında. Evet, tanıdık bir köpek tarafından ısırılmak, güven duyduğun biriyle yaşanabilecek bir kırgınlığı simgeler dedim. Peki rüyada yabancı bir köpeğin ısırması ne anlam taşıyor? Gelin bakalım. Evet, rüyanda tanımadığın yabancı bir köpeğin seni ısırdığını görmek, hayatında beklenmedik birinden gelen zarar, tehdit ya da hayal kırıklığı anlamına gelir. Bazen bu rüyalar yeni tanıştığın ya da henüz hakkında çok da fikir sahibi olmadığın biriyle ilgili seni uyarır. Yabancı köpek çevrende olup da sana pek tanıdık gelmeyen, belki de yüzeysel bir ilişkinin iç yüzünü henüz fark edemediğin birini de temsil eder. Bu kişi seni kıskanıyor olabilir, arkandan konuşuyor olabilir ya da sadece senin iyi niyetini kendi çıkarına kullanıyor olabilir. Bu rüya aynı zamanda içinde bir yerde insanlara tam olarak güvenemiyorum dediğin bir duygunun da yansımasıdır.
Şiddetli bir ısırık yaşadıysan yaşayacağın olay seni gerçekten derinden etkileyecek demektir ve bu yüzden dikkatli olmanda fayda var. Eğer hafif bir ısırıksa ufak bir kırgınlık, küçük bir huzursuzluktur. Köpek saldırgan ama ısırmıyorsa tehlike yakında ama henüz harekete geçmemiş demektir. Evet, yabancı bir köpeğin ısırması seni tanımayan ya da seni tanıyor gibi davranan birinden gelecek ani bir huzursuzluk ya da zarar anlamına da gelir. İşte bu rüya herkese kalbini açmadan önce iki kere düşün, güvenini hak etmeyenlere lütfen mesafe koy mesajını taşımaktadır. Evet, yabancı bir köpek tarafından ısırılmak dış çevreden gelen beklenmedik tehditleri simgeler dedim. Peki seni ısıran köpek siyahsa bu sefer mesele sadece dış tehlikeler değil, aynı zamanda içsel korkular ve gizli düşmanlıklar demektir. Şimdi ayrıntılarına bakalım. Evet, rüyada siyah bir köpeğin ısırdığını görmek genellikle gizli kalmış düşmanlıkları, bastırılmış korkuları ya da iç dünyandaki karanlık taraflarla yüzleşmeyi simgeler. Siyah renk rüyalarda çoğu zaman bilinmezliği, korkuyu ve içe atılan duyguları anlatır ve bu nedenle siyah bir köpek tarafından ısırılmak seni derinden etkileyen ama dile getiremediğin bir olayın kırgınlığında sembolüdür. Bu rüya aynı zamanda gizli bir düşmanın varlığını da haber verir sana. Yüzüne gülüp arkandan iş çeviren biri olabilir ya da sana zarar vermek isteyen kişiye de işaret eder. Özellikle bu kişiyle ilgili içinden bir şüphe geçiyorsa rüya seni iç sesine güven diye uyarır. Eğer köpek seni ciddi şekilde yaraladıysa bu yaşadığın bir ihanetten dolayı derin bir kırgınlık taşıdığını gösterir. Özetle söylemek gerekirse rüyada siyah bir köpek tarafından ısırılmak hem iç dünyanda bastırdığın karanlık duygulara hem de dış dünyada seni etkileyen olumsuz insanlara karşı bir uyarıdır. Ve rüya seni sarsıyor çünkü artık bazı gerçeklerle yüzleşmen gerekiyor der. Evet, siyah köpeğin ısırması içsel korkulara ve gizli düşmanlıklara işaret ederken seni ısıran köpek kuduzsa bu durum çok daha kontrolsüz bir tehlikenin habercisidir. Evet, rüyada kuduz bir köpeğin ısırdığını görmek hem fiziksel hem de duygusal anlamda zarar görebileceğin oldukça tehlikeli bir sürecin habercisidir. Kuduz köpeğin seni ısırması artık olayın doğrudan seni etkilediğini ve zarar verdiğini gösterir. Belki de uzun süredir sabrettiğin bir olay artık canını acıtmaya başlamıştır. İşte bu rüyada sana diyor ki daha fazla kendini ifade etme, bu sana zarar veriyor. Rüyanda kuduz bir köpeğin seni ısırdığını görmek yoğun bir tehdit, kontrol kaybı ve bastırılamayan bir öfkeyle yüzleştiğini gösterir. Kuduz köpek artık mantıkla açıklanamayan, sağlıksız ve yıpratıcı bir enerjiye dönüşmüş durumun da ifadesidir. Bu tür rüyalar genellikle taşma noktası anlamına gelir. Uzun zamandır içinde biriktirdiğin kırgınlıklar, bastırdığın duygular veya görmezden geldiğin tehlikeli ilişkiler artık seni ısıracak kadar zarar verici hale gelmiş demektir.
Kuduz köpeğin ısırması aynı zamanda kendi içindeki zehirli duyguların dışa vurumudur. Zehirli bir ilişki içindeysen bu rüya artık oradan uzaklaş demektir. Sürekli kendini bastırıyorsan içindeki sıkışmış enerji bir yerden patlayacak demektir. Ve bu tür rüyalar korkutucu olabilir ama en çok da farkındalık yaratır. Artık gözünü açma, kendini savunma ve ruhsal sınırlarını net bir şekilde çizme zamanıdır. Evet, kuduz bir köpeği rüyada görmek seni derinden etkileyen duygusal tehditlere işaret ederken köpek doğrudan bacağını ısırıyorsa hayatındaki ilerleyişin, özgürlüğün ve karar alma gücün doğrudan etkileyen bir rüyadır. Rüyanda bir köpeğin bacağını ısırdığını görmek hayatındaki ilerleyişinde ciddi bir engel ya da müdahale olduğunu gösterir. Bir köpeğin seni bacağından ısırması, yürüdüğün yolda sana eşlik eden birinin ya da içsel bir korkunun seni durdurmaya çalıştığını simgeler. Bu kişi seni destekliyor gibi görünse de aslında gelişimini engelliyor demektir. Sağ bacak ısırılıyorsa mantıklı bir karar, iş hayatı ya da gelecek planlarıyla ilgili konular önemli demektir. Eğer sol bacak ısırılıyorsa daha çok duygusal hayatın, sezgilerin ya da ilişkilerindeki kırgınlıklar öne çıkıyor demektir. Bu rüya sadece dışsal bir kişiyle ilgili değildir. Kimi zaman da kendi içimizdeki korkular, ya yapamazsam düşünceleri de bizi ısırır gibi aslında geri çeker. Ve özetle söylemek gerekirse rüyada köpeğin bacağından ısırması hayat yolunda yürümene engel olan bir kişi, duygu ya da korkunun seni durdurmaya çalıştığını gösterir. Ve bu rüya dikkat et, bu adımı atmadan önce bir düşün ama yürümekten de korkma der. Evet, köpeğin bacağını ısırması seni durduran bir engeli ya da ruhsal bir sarsıntıyı simgelerken eğer bu ısırık sonucunda kanama oluyorsa içsel anlamda derin bir şekilde yaralandığını gösterir. Evet, bu rüya yaşadığın bir kırgının artık sadece içini değil dışını da etkilediğini gösterir. Uykusuzluk, yorgunluk, bitkinlik gibi hisler yaşıyorsan bu rüya bunun en önemli yansımasıdır. Rüyalarda kan genellikle bastırılan acının görünür hale gelmesidir. Yani yaşadığın bir olay seni içten içe yaralamış olabilir ama sen bunu dışa vuramamış, içine atmışsındır. Ve bu rüya sana diyor ki artık bu yara kanıyor, göz ardı etme. Bacağını kim ısırdıysa ya da temsil ettiğini düşündüğün kişi kimse o kişiyle olan bağını yeniden düşün. Yarayı fark ettiysen sarmaya başla. Gerekirse uzaklaş, konuş ve içini dök, yardım al. Rüya seni duygusal iyileşmeye çağırıyor. Yaramı gör ve önemse diyor. Rüyadaki köpek tarafından ısırılıp bacağının kanaması artık seni yoran, ilerleyişini engelleyen ve içini acıtan bir durumun gözle görül hale geldiğini gösterir. Ve bu rüya yaralandın demekle kalmaz, artık bu yarayı iyileştir diye sana adeta seslenir. Ve içinde bir yer kanıyorsa lütfen bunu görmezden gelme. İyileşmenin ilk adımı fark etmektir, değil mi?
Evet, Rüyaların Rehberi kanalında bugün sizlerle rüyada köpek ısırmasını görmek nedir konusunu ayrıntılı bir şekilde ele aldım. Sizlerin de merak ettiği rüya yorumları varsa Rüyaların Rehberi kanalında yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Evet, unutmayın ki rüyalar kişiseldir ve her bireyin yaşamı farklıdır. Yaşam tecrübesiyle doğru orantılıdır. Bu nedenle rüya yorumları genel bir rehberlik sunar ancak herkesin rüyası farklı anlamlar taşır. Yeni rüya yorumlarında görüşmek üzere. Rüyalarınız bol olsun. Hoşça kalın.